Zirvenin son konuşmacısı olmak tabii çok kolay olmayacak. Ben çok hızlı bir sunumla zirveyi de kapatmış olmayı hedefliyorum. Malumunuz ben sadece son kısmına katıldım ama muhtemelen sizler çok daha uzun bölümlere de katıldınız. Bugünün dünyasında artık hepimiz sektörlerin hızlı dönüşümünü, yüksek teknolojiyle, inovasyonla, yıkıcı teknolojiyle hızlı dönüşümünü konuşuyoruz. Bizler de ülkemizin milli teknoloji hamlesi ismiyle çerçevelendirdiğimiz politikalarla, programlarla, projelerle bu hızlı dönüşüme adapte etmeye, bu hızlı dönüşümde, bu hızlı dönüşüm sürecinde dünyada öncü ülkeler arasına ülkemizi dahil etmeye gayret ediyoruz. Ben hepimiz için biraz umut vereceğini, geleceğe daha umutla bakmamızı da sağlayacağını düşündüğüm bir takım verileri sizlerle paylaşarak başlamak istiyorum. Fark etmişsinizdir, bütün bu dönüşümü gençlere, genç insanlara borçluyuz, genç girişimcilere borçluyuz. yirmili yaşlarında, otuzlu yaşlarında kurdukları şirketlerle dünyayı değiştiren insanlara borçluyuz. Onların Ar-Ge takımlarında, inovasyon takımlarında onlarla birlikte hareket eden genç insanlara, genç araştırmacılara borçluyuz. Biz çok şanslıyız çünkü biz çok genç bir ülkeyiz. Nüfusumuzun orta yaşı otuz virgül dokuz. Avrupa ile kıyasladığımızda on beş, on yedi, on sekiz yaş daha genç olduğumuz ülkeler var. Dolayısıyla bu bizim en büyük gücümüz olmaya devam edecek. Ekonomimiz dönem dönem büyümede yavaşlasa da aslında Avrupa'nın, bölgenin en hızlı büyüyen ekonomisi. Uzun periyoda baktığımızda on beş yıllık periyotta beş virgül yedi ortalama büyüme hızımız var. Bu Avrupa ile kıyasladığımızda çok çok yüksek bir hız. Bu hızı inşallah şimdi bir takım ataklar neticesinde hafif bir yavaşladık ama tekrar çok hızlı bir şekilde önümüzdeki yıldan itibaren yakalamayı umuyoruz. Dünyanın en şanslı ülkelerinden biriyiz. Türk Hava Yolları İstanbul'dan yüz yirmi ülke, yüz yirmi iki ülkeye doğrudan sefer yapıyor. dört saat uçtuğunuzda Türkiye'de bir nokta altı milyar nüfusa yirmi sekiz trilyon dolarlık ekonomiye erişiyorsunuz. Dünyanın en cömert ülkesiyiz. Milyarlarca dolar her yıl ihtiyaç sahibi ülkelere yardımlar yapıyor. Türkiye'de ev sahipliği yaptığımız misafirlerimize destek oluyoruz. Bu bizim elde ettiğimiz soft power anlamında aslında en büyük gücümüz. Bunun etkisini iş insanlarımızın da girişimleriyle beş on sene içerisinde görmeye devam edeceğiz. Yine satın alma paritesi açısından dünyanın en büyük on üçüncü ekonomisi olduk. on beş yıl önce on sekizinciydik. iki bin yirmi birde on ikinci büyük ekonomi olacağımızı gösteriyor bütün göstergeler. Ve bütün bu fırsatları çok iyi değerlendirerek aslında çok güçlü bir teknoloji ekosistemi geliştirdik. Ortaya çıkardık hep birlikte. bin dört yüzün üzerinde Türkiye'de Ar-Ge merkezi, tasarım merkezi var. seksen üç Teknopark'ta beş binin üzerinde teknoloji şirketi var bugün Türkiye'de. iki yüzün üzerinde üniversitemiz var. ellinin üzerinde startup hızlandırma programımız var. otuz binin üzerinde Teknopark projemiz var. üç milyar doların üzerinde yüksek teknoloji ihracatı yakaladık Türkiye olarak. Bu elde ettiğimiz büyük bir kazanım. Bakın göstergelere baktığımızda ne görüyoruz? Gayri safi hasılamızın binde beşini Ar-Ge'ye ayırıyorduk iki bin altıda. Şimdi yüzde birini Ar-Ge'ye ayırıyoruz. Tabii daha da arttırmamız lazım. Yüzde üç bizim hedefimiz. Ama bir artış yakaladık. Ciddi bir artış yakaladık. iki bin altıda elli bin Ar-Ge personeli vardı Türkiye'de. Şimdi yüz elli dört bin Ar-Ge personeli var. Özel sektörün Ar-Ge harcamasındaki payı yüzde otuzlardaydı. Şimdi yüzde elli yedilere çıktı. iki bin ikide iki bin üçte Türkiye'de bütün koca yılda sadece üç yüz patent başvurusu yapılıyordu. Şimdi yedi binin üzerinde patent başvurusu yapılıyor Türkiye'de. Daha yeni açıklandı. Uluslararası patent başvurularında da her yıl sıralamada daha üst sıralara çıkıyoruz. Bunların hepsi aslında güçlü bir ivme yakaladığımızı, güçlü bir altyapıya sahip olduğumuzu çok açık gösteriyor. En büyük başarıyı savunma sanayinde elde ettik. yüzde yirmilerden yüzde altmış beşlerin üzerine çıkardık yerli teknolojinin, yerli geliştirmenin payını savunma sanayimizde. Ve bunu daha fazla para harcayarak yapmadık. Savunma sanayine bütçeden ayırdığımız pay iki bin iki yılında yüzde dokuzlardayken şimdi yüzde dörtlerde. Ama eğitime ayırdığımız payı yüzde sekizlerden yüzde on dörde çıkardık. Beşeri sermayemize, genç insanlarımıza yatırım yaptık ve bunun sonucunu görüyoruz. Bunun neticelerini alıyoruz aslında. Bizim en önemli hedefimiz Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak Cumhurbaşkanımızın da bize verdiği ödev, savunma sanayinde son on on beş yılda elde ettiğimiz bu başarıyı sanayinin ve teknolojinin tüm dikeylerine, tüm sektörlerine yenilikçi metotlarla, yenilikçi programlarla yaymak. Ve bunu az önce anlatmaya çalıştığım güçlü ekosistem, güçlü altyapı sayesinde inşallah hep birlikte başaracağız. Bütün bu işin adına Milli Teknoloji Hamlesi diyoruz ve bu hamleyi gerçekleştirmek adına bir tomar inisiyatif başlattık. Teknofest bunlardan bir tanesi. Az önce konuşmacılardan da Haluk Bey, göremiyorum şimdi kendisini ama ha burada. Biraz bahsetti. Teknofest dünya çapında bir iş oldu. Bir havacılık festivali düşünün ki düzenlendiği ilk yılda dünyanın en büyük ikinci havacılık etkinliği olsun. Dört günde beş yüz altmış bin ziyaretçi Teknofest'e geldi. Biz Teknofest yarışmalarını alanının en iyisi insanlarla birlikte şartnameleri hazırladık. M I T'den, Stanford'dan, Dünyanın en büyük teknoloji şirketlerinden ve yerli teknoloji şirketlerimizden insanlar yarışma şartnamelerini hazırladılar. Açık konuşmak gerekirse şartnameler ortaya çıktığında ekip halinde dönüp baktık. Ya bu yarışmalara başvuran ne kadar takım çık- çıkabilir ki Türkiye'den diye biraz tereddüt ettik. Ama çok şükür mahcup olduk. beş binden fazla takım yarıştı Teknofest'te. otuz binden fazla genç bu yarışmalara katıldı. Bunları sadece böyle okul döneminde yapılan yarışmalar olarak, gençlik heyecanı olarak görmeyin lütfen. Bakın dünyada az önce otomobil paneli vardı. Neler dinledik? En çok otonom araçları dinledik. Müthiş bir değişim gelecek, müthiş bir dönüşüm gelecek değil mi? on yedi yıl bugün sokağa çıkan otomobillerin ömrü, bunun dört yıla kadar düşeceği tahmin ediliyor. Yeni üretilen bir otomobilin sadece dört yıl yollarda kalacağı tahmin ediliyor. Ne sayesinde? Otonom araçlar, paylaşımlı araçlar sayesinde. Ama o dört yılda belki on yedi yıldakinden daha fazla kilometre kat edecek bu otomobiller. Peki bu otomobillerdeki otonom teknolojiyi kim geliştirdi? Bundan on beş yıl önce DARPA tarafından fonlanan otonom araç yarışmasına katılan gençler. Bu söylediğim bir tahmin değil, bir gerçeklik. O gençler üniversite öğrencisiyken o yarışmaya katıldılar. İlk yıl kimse kazanamadı. İkinci yıl Stanford'dan bir ekip o yarışmayı kazandı ve şimdi o teknolojiyi geliştiren şirketlerin kurucuları, Ar-Ge liderleri, Ar-Ge mühendisleri tümüyle bu yarışmalardan yetişti. İşte biz de bu yarışmalarla, geçen yıl on dörttü, bu yıl on dokuza çıktı yarışma. Uçan arabadan insansız sualtı sistemlerine, insansız hava araçlarından roketlere, akıllı mekanlara kadar işte bu yarışmalarla beş yıl, on yıl sonrasının en büyük teknoloji girişimlerini kuracak, teknoloji takımlarına liderlik edecek, Ar-Ge takımlarında bulunacak mühendisleri, girişimcileri yetiştiriyoruz aslında. Onlara fırsat sunuyoruz aslında. Kısa bir videosu var, hemen bunu da izleyelim istiyorum. Geçen yıl Teknofest'e katılabilenler olmuş muydu? Görebilir miyim salonda? Evet.
Teknofest İstanbul Havacılık Uzay ve Teknoloji Festivali ilk kez yapılacak, gençlerin hayallerini uçuracak, ayakları yerden kesecek bir festival.
Bu yıl Atatürk Havalimanı'nda olacağız. Yine Eylül ayında. Zannediyorum bir milyonu geçecek ziyaretçi. dört günü de altı güne çıkardık.
O beklenen gün geldi.
Hava araçlarının ve son yeniliklerin sergilendiği festivali beş yüz binden fazla kişi ziyaret etti.
Cumhurbaşkanı Erdoğan da bugün Teknofest'e katıldı.
Teknofest çok sayıda medya mecrasında haber oldu ve dünyada üç yüz milyondan fazla insan Teknofest sayesinde bu işlerden haberdar olmuş oldu. Türkiye'den dünyaya son yıllarda verdiğimiz en renkli, en güzel görüntüleri vermiş olduk aslında. Bunu Türkiye'nin turizm anlamında da bir fırsatı olarak değerlendiriyoruz. Kültür Bakanımız da bu konuya çok ilgili ve bu yıldan itibaren uluslararası katılımı da, uluslararası ziyaretçileri de daha fazla motive edeceğiz.
Sadece teknoloji yarışmaları yoktu. Teknoloji girişimleri de Teknofest'te yer aldılar. Biz binlerce girişim arasından yüz girişimi Teknofest'e davet ettik. Ve ekip olarak koyduğumuz hedef şuydu. Biz bu yüz girişimi burada yatırımcılarla, diğer jüri üyeleriyle, akademisyenlerle buluşturacağız. İlk on beş girişime girişimlerini Türkiye'ye taşımalarını teklif edeceğiz. Aylık bin euro bir yıllık yaşam desteği ve ofis teklif edeceğiz. Bunun karşılığında on beş girişimin beşi girişimini Türkiye'ye taşırsa bu işi önümüzdeki yıl devam ettireceğiz dedik. on beş girişime bu teklifi yaptık. yedisi girişimini Türkiye'ye taşımaya karar verdi. Bu aslında halen bütün aleyhte propagandalara rağmen İstanbul'un, Türkiye'nin, bölgenin en güçlü ekonomik merkezi, en güçlü ticari merkezi, fırsat merkezi olduğunu bir kez daha hepimize gösterdi diye düşünüyorum. Artık girişim çekmek biliyorsunuz, yatırımcı çekmekten daha öncelikli hale gelmeye başladı hükümetler açısından. Bizim de hem yerli girişimleri desteklemeye devam ederken hem de girişim çekme hedefli böylesi planlarımız, programlarımız, projelerimiz önümüzdeki dönemde daha da artacak. Roket yarışması dünyada sadece iki ülkede düzenleniyor. Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye. Aslında Türkiye'de bundan kırk kırk beş yıl önce gençler roket yapmışlar. İstanbul Teknik Üniversitesi'nden bir mühendis, Kirkor Divarcı ve ekibi o günlerde roket yapmış, fırlatmış fakat maalesef başlarına gelmeyen kalmamış. Şimdi aradan kırk kırk beş sene geçti. Yitik sevdamızı yeniden yakalamış olduk. yüz elliye yakın takım geçtiğimiz yıl roket yarışmasına başvurdu. otuzdan fazla takım Tuz Gölü'nde atış yapma hakkı kazandı. Çok başarılı atışlar yaptılar. Bazı kategorilerde lise takımları birinci oldu. Ve bu yıl beş yüzün üzerinde Türkiye'de beş yüzün üzerinde takım, yani üç bin genç roket yarışmalarına katılmak üzere başvurdu. Roket yapacaklar.
İstanbul'un yeni havalimanında düzenlenen Teknofest üçüncü günün
Havacılık, Uzay ve Teknoloji Fuarı Teknofest bugün sona erdi.
Biz Teknofest'in bir kültürel devrimin işaret fişeği olduğunu düşünüyoruz. Bu organizasyonu büyüterek sürdüreceğiz önümüzdeki yıllarda. Yine bir başka yeni attığımız adım, bütün bu teknolojilerde biliyorsunuz yazılım işin her zaman merkezinde ve yatay olarak bütün sektörleri kesen bir sektör. Yazılımda biz açık kaynağın Türkiye için bir fırsat olduğunu düşünüyoruz. yirmi beş şirketle bir araya geldik. Türkiye Açık Kaynak Platformu inisiyatifini başlattık. Bu vesileyle bu platformla beraber hem kamuda daha fazla açık kaynak yazılım kullanacağız. Lisanslı ürünlerin maliyet yüklerinden ve bağımlılıklarından kamuyu kurtaracağız. Hem de bireylerin ve şirketlerin daha fazla açık kaynak kullanımının önünü açacağız. Öncelikli projelerimizi tespit edeceğiz ve geliştirici ekosistemini bu projelere verdikleri katkı ölçüsünde ödüllendireceğiz, destekleyeceğiz. Bu açık kaynak yazılımların en çok geliştirdiği platform dünyada GitHub isimli bir platform. yirmi dört milyon yazılımcı dünyada GitHub'da açık kaynak projelere katkı veriyor. Biz dünya nüfusunun yaklaşık yüzde biriyiz. Dolayısıyla yüzde birden eksik olduğumuz her şeyde almamız gereken yol var demektir diye bakıyoruz. yirmi dört milyon geliştirici arasında demek ki iki yüz kırk bin Türkiye'den geliştirici olması lazım. Hala hazırda sayımız on sekiz bin. Dolayısıyla burada almamız gereken çok fazla yol var. Elbette yazılımcı sayımız yaklaşık seksen bin, yüz bin olarak tahmin ediliyor. Ama hem yazılımcıların açık kaynağa daha fazla katkı sunmaları ve açık kaynaktan daha fazla istifade etmeleri hem de yazılımcı sayımızı çok çok artırmamız lazım. Bu platform bu işe yarayacak. Küresel şirketler, yerli şirketler bir arada bu işi gerçekleştireceğiz. Yeni teknolojiler, yeni ekonomi tümüyle yeni yetkinlikler istiyor. Biliyorsunuz çok konuşuluyor. Bugün ilkokula başlayan bir çocuk mezun olduğunda, okul hayatını bitirdiğinde bugün var olan mesleklerin yarıdan fazlasının var olmayacağı öngörülüyor. Dolayısıyla bu yeni yetkinlikleri gençlere, öğrencilerimize çok erken yaşlarda kazandırmamız lazım. Deneyap Teknoloji Atölyeleri projesi bu maksatla, bu hedefle yürüttüğümüz bir iş. İstanbul'da on beş Deneyap Teknoloji Atölyesi var. Şimdi seksen bir ilde yüz Deneyap Teknoloji Atölyesi kuruyoruz. İlk on ikisinin seçmelerine başladık. yüz öğrenciden yaklaşık yüzde bir buçuk ikilik dilimi en yetenekli öğrencileri tespit edip bu, tespit edip bu projeye dahil ediyoruz. üç yıl tümüyle hands-on dediğimiz yaparak öğrenme esaslı, proje odaklı, takım çalışması esaslı eğitimlere katılıyorlar. Yapay zeka, robotik, nesnelerin interneti, siber güvenlik, enerji teknolojileri bu alanlarda eğitim görüyorlar. Ama bunlar asla bir bilgi öğretimi değil, tümüyle onların takım çalışması yetkinliklerini geliştirici, yaratıcı, yenilikçi düşünme, hayal kurma yetkinliklerini geliştirici eğitimler. Dünyada çok özgün bir model bu. beş yıl içerisinde Anadolu'da yüz, İstanbul'da altmış teknoloji atölyesi açılmış olacak ve bu atölyelerden elli binden fazla öğrenciyi biz bu üç yıllık eğitimden mezun etmiş olacağız. Bu elli binin ne demek olduğunu az önce paylaştığım diğer sayılarla kıyasladığınızda zihninizde canlandırabilirsiniz. Yine buradan da geleceğin teknoloji yıldızları, girişimcileri, Ar-Ge liderleri yetişmiş olacak. Biz bu projeye de çok inanıyoruz. Gençlik Spor Bakanlığımız, TÜBİTAK el birliğiyle yürüttüğümüz bir proje. Yine Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı'nın da katkılarıyla. Uluslararası Lider Araştırmacılar Programı geçtiğimiz yıl Kasım ayında ilan ettik. Önümüzdeki hafta başvurular tamamlanıyor. Dünyanın alanında lider araştırmacılarını Türkiye'ye davet ettik. İster Türk vatandaşı olsunlar, ister başka ülke vatandaşı olsunlar. Ama lider olmaları lazım. İyi projeler yapmış olmaları, dünyanın en iyi yüz üniversitesinden, kendi alanında dünyanın en iyi yüz üniversitesinden ya da en iyi Ar-Ge şirketlerinden geliyor olmaları lazım. Onlara Türkiye için oldukça yenilikçi bir teklif sunduk.
Bir araştırmacıya beş kişilik doktoralı doktor öğrencisi takımı kurma hakkı veriyoruz. Her bir doktor öğrencisine, seçtiği her bir doktor öğrencisine dört bin beş yüz lira aylık burs veriyoruz. Araştırmacının kendisine aylık yirmi dört bin lira burs veriyoruz. İlaveten burada isterse bir üniversite, isterse bir Ar-Ge şirketine gelebiliyor ve oradan da ilave olarak maaşını alabiliyor. Bunun yanında bir milyon lira araştırmacıya, yedi yüz yirmi bin lira ev sahibi kuruma proje fonu veriyoruz ve bu çok esnek kullanıma açık bir fon. Tek beklediğimiz şu, bizim hedeflerimizle, bizim ideallerimizle örtüşen araştırma, geliştirme, inovasyon, yenilik odaklı projeler yapsınlar. Ben geçtiğimiz hafta ODTÜ'deydim. ODTÜ rektörümüze sordum durum ne diye. Çok iyi dedi. Çok büyük sürprizler olacak. Ben şimdi çok açık etmeyeyim bunları. Başvurular tamamlanınca kimlerin bu vesileyle Türkiye'ye gelmekte olduğunu göreceğiz. Biz bu programı anons ettiğimizde maalesef her şeyi eleştirmeyi gelenek haline getiren bazı çevrelerden olur olmaz bir takım eleştiriler de aldık. Hatta burada bir tanesinden bahsetmek de isterim. Tabii biz çok sık uçak yolculukları yapıyoruz. Bir tanesiyle uçakta yan yana geldim. Dedim ki ya her şeyi eleştiriyorsun, eyvallah eleştirme hakkı var ama bu programı niye eleştirdin dedim ya. Bunda ne vardı, ne istedin bu programdan? Ya dedi bizim işimiz ne, biz de muhalefetiz, biraz eleştireceğiz dedi kendisi. Ama samimi bir şey söyleyeyim ben. Gerçekten bu işler için ülkesine hizmet etmeye çalışan bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak söylüyorum. Bizim bir şeyleri, bir şeyleri siyaset üstü tutmamız lazım. Bir şeyleri ulusal olarak, milli olarak hangi görüşten, hangi politik background'dan gelirsek gelelim, hep birlikte sahiplenmemiz ve hep birlikte bu doğrultuda çalışmamız lazım. Bu konuştuğumuz konuları ben böyle konular olarak görüyorum. Ancak hepimiz inanırsak, hepimiz bu yolda çalışırsak, hepimiz bu işlere destek verirsek başarılı oluruz diye düşünüyorum. Bu da onlardan bir tanesi. Yurt dışından pek çok hem Türk vatandaşımızı, on yıllardır beyin göçü veriyoruz biz. Sadece biz vermiyoruz. Bütün dünya beyin göçü veriyor. Almanya'nın kırka yakın böyle davet programı var. Çin'in böyle davet programları var. İsrail'in böyle davet programları var. Biz çok sayıda ülkeyi inceleyip bu programı rektörlerimizle, TÜBİTAK yöneticilerimizle birlikte hazırladık. Biz hem verdiğimiz, on yıllardır verdiğimiz beyin göçünü geri kazanıyor olacağız bu programla beraber. Hem de pek çok Türk vatandaşı olmayan diğer ülke vatandaşı araştırmacıyı, lider araştırmacıyı ülkemize kazandırmış olacağız. Bunlar bu konuştuğumuz işler için en büyük sermayemiz. Yine TÜBİTAK artık yüksek teknoloji odaklı işlere, üniversiteyle sanayinin, startupların birlikte kümelenerek yürüttükleri Ar-Ge projelerine daha fazla odaklanıyor. Bunlar onlardan bazıları. Araştırma altyapıları desteğinde merkezde enstitüler, üniversiteler var, etraflarında şirketler var. SAYEM dediğimiz sanayi yenilik ağlarında biz bir ağ olarak bu işi yürütmelerini bekliyoruz kendilerinden. İşin merkezinde şirketler var ama üniversitelerle birlikte çalışıyorlar. Üniversitelerimizde müthiş bir araştırma altyapısı var. Müthiş bir bilgi birikim var.
Önümüzdeki dönemde bu bilginin, birikimin daha hızlı ticarileşmesi için daha esnek, daha çevik destek mekanizmaları kuruyor olacağız. Bu da çok yenilikçi bir iş. Tech Invest T R girişim sermayesi programı, fonların fonu mekanizması startuplar için. Bunun tamamı erken aşama teknolojik girişimlerine gidecek. bir milyar liraya yakın fon havuzu, on tane fonu otuzdan fazla üniversite teknoloji transfer ofisiyle bir araya getirdik. beş yüz milyon liranın üzerinde hazine ve TÜBİTAK olarak biz koyuyoruz. Yaklaşık o kadar da kendileri koyuyorlar. dokuz yüz seksen milyon liranın üzerinde kaynağı tamamını erken aşama teknoloji girişimlerine sunuyor olacağız beş yıl içerisinde. Biliyorsunuz Türkiye Uzay Ajansı iki bin on sekiz yılının Aralık ayında Cumhurbaşkanımız tarafından kuruldu. Türkiye aslında uzayda önemli adımlar zaten atmakta. Türkiye yerli görüntüleme uydusunu halihazırda metre altı çözünürlüklü görüntüleme uydusu İMECE'yi geliştiriyor. TÜBİTAK Uzay, TUSAŞ ve diğer paydaşların katkılarıyla. İlk milli haberleşme uydumuz TürkSat altı A iki üç yıl içerisinde tamamlanmış bir proje olarak uzaya fırlatılacak. Bunu da hali hazırda zaten yürütüyoruz. Ama Türkiye Uzay Ajansı ile beraber şimdi bir milli uzay programı hazırlığımız var. Çalıştaylarımızı yaptık. Önemli bir yol haritası çıktı. on yıl içerisinde Allah nasip ederse savunma sanayinde elde ettiğimiz başarının bir benzerini uzay teknolojilerinde, insanlı uzay araştırmalarında, fırlatma teknolojilerinde inşallah elde etmiş olacağız. Türkiye Uzay Ajansı da son dönemin bence en önemli adımlarından bir tanesi olmuş oldu. Pek çok firmamız alanında öncü teknoloji argesi, argesi yapıyor ve ürünleştiriyor. ULAK bilenleriniz var mı bilmiyorum ama çok önemli bir firma ULAK. Ericsson'a, Huawei'ye rakip bir firma. Bakın şurada Türkiye haritası var, biraz küçük ama orada ULAK'ın hali hazırda L T E baz istasyonlarının ne kadar yaygın olarak Türkiye'de aktif çalıştığını görüyorsunuz. Bir başarı hikayesi ULAK. Şimdi operatörlerimiz de artık ULAK'ı daha fazla tercih etmeye başladılar. Önümüzdeki dönemde hem ULAK daha fazla sahada yaygınlaşacak, hem de bu sayede aslında bir yandan da yürüttüğü Ar-Ge ile beraber beş G için de yerli teknolojileri bir fırsat olarak sunmuş olacak ülkeye. beş G diyoruz. beş G biliyorsunuz en büyük teknolojik kırılımlardan biri önümüzdeki beş sene içerisinde yaşayacağımız ve beş milyar dolara yakın Türkiye'de biz beş G'ye yatırım yapacağız. Dolayısıyla bu alanda yazılımdan donanıma ne kadar yerli milli teknoloji geliştirebilir ve ürünleştirebilirsek o kadar büyük başarı elde edeceğiz. Bu sadece Türkiye pazarı için konuştuğumuz rakamlar bunlar ama bir de elbette bunlarda ihracat potansiyelimiz var. Pek çok global şirket, küresel şirket hala hazırda Türkiye'de yapıyor, Ar-Ge'sini yürütüyor. Bunlardan bazıları dünya çapında en derin araştırmalarını Türkiye'de yürütüyorlar. G E bunlardan bir tanesi eklemeli imalat alanında Gebze'de, Teknopark'ın içerisinde serbest bölgede bir araştırma merkezi var. Çalışanlarının yarıdan fazlası doktoralı bu merkezlerin. Yine Ericsson aynı şekilde pek çok patenti çıkarttığı bir araştırma merkezi İstanbul Teknik Üniversitesi'nde var. Orada da yarıdan fazla çalışanı doktoralı Türk mühendisler. Cisco, Microsoft gibi firmalar Türkiye'de inovasyon merkezleri kurdular. Startuplarla işbirliği yapıyorlar. Startupları küresel tedarikçi haline getiriyorlar. Bazen de startuplara yatırım yapıyorlar. Henüz iki ay önce yine İstanbul Teknik Üniversitesi'nden, Kenan Hocam da Teknopark yöneticimiz de orada, o yüzden arada bir sizi göstermiş oluyorum. Bir startup'a, biliyorsunuz Microsoft'un küresel C E O'su duyurdu, yatırım yaptılar. Açık kaynak tabanlı veri yönetimi yazılımları geliştiren Citus Data isimli startup'ı Microsoft satın almış oldu. Çok da benim duyduğum kadarıyla iyi bir bedele satın almayı gerçekleştirdiler. Önümüzdeki dönemin en önemli haberlerinden bazılarını şimdi bahsedeceğim. Bu National Lab olarak Amerika'da bilinen ulusal araştırma altyapılarından, Türkiye'de ulusal araştırma altyapıları kuruyoruz. Bunları bulundukları üniversiteden biraz ayırıyoruz. Kendilerine tüzel kişilik kazandırıyoruz. Araştırma bütçelerinin yüzde yüzünü biz fonluyoruz. Çok esnek insan istihdam etme imkanı, çok esnek proje yönetme imkanı sunuyoruz. Ama onlardan bir yol haritası istiyoruz. Sanayiyle birlikte sanayinin yıkıcı teknolojilere hazırlanmasını sağlayacak yüksek teknoloji projeleri geliştirmelerini bekliyoruz. Orta Doğu Teknik Üniversitesi MEMS, Mikro Elektromekanik Sistemler Araştırma Laboratuvarı bunlardan bir tanesi. MEMS'te bilenleriniz vardır belki. Çiplerin üzerinde mikrosensörler, mikroaktüatörler, elektronik devreler geliştiriliyor. Çok yenilikçi, çok yaratıcı çözümler geliştiriliyor. Sabancı Nanoteknoloji Araştırma Uygulama Merkezi Sunum bunlardan bir tanesi. Bilkent Ulusal Nanoteknoloji Araştırma Merkezi bunlardan bir tanesi. dokuz Eylül Biyomedikal ve Gen Enstitüsü yine bunlardan bir tanesi. Önümüzdeki dönemde bu ulusal araştırma altyapılarımızın sayılarını biraz daha arttıracağız ve onları biraz daha fazla sanayimizle, Ar ge, Ar ge yapan şirketlerimizle beraber çalıştıracağız. Ve onlardan da hem cari açığımıza katkı sunacak hem de yıkıcı teknolojileri yerli ve milli olarak geliştirmemizi sağlayacak projeler inşallah onlardan da elde etmiş olacağız. Az önce bahsettiğim çok sayıda başarılı Türk startup var artık. Herhalde bazıları da burada. Oyun sektörü son dönemde en hızlı yol aldığımız sektörlerden bir tanesi oldu. bir milyar doların üzerinde dünyaya oyun ihracatımız var. bir milyar doların üzerinde. Ve bunların hepsi gencecik insanlar tarafından kuruldu. Muhtemelen bu sayıları da önümüzdeki dönemde katlayarak artırdığımızı göreceğiz. Ar ge merkezlerini yoğun olarak desteklemeye devam ediyoruz. Büyük ölçekli yatırımlara Türkiye'de özel destekler sunuyoruz. Bunlar bu desteklerden yararlanan e, bazı yerli veya küresel şirketler.
Bu dönem önümüzdeki beş on sene Türkiye'nin milli teknoloji hamlesinde çığır açan işleri başardığı dönem olacak. Ama bunun bir şartı var. yediden yetmişe hep beraber inanırsak, hangi siyasi görüşten olursak olalım, bu ulusal hedef doğrultusunda hep beraber çalışırsak bunu inşallah dünyanın dikkatini çekecek ölçüde başaracağız. Az önce burada bazı şirket yöneticileriyle görüşmelerimiz vardı. Bir tanesi Türkiye dünyada hangi alanda lider olacak? Bana bir tanesini söyleyin dedi. Dedim ki aslında olduk ama sizin çok haberiniz yok. İşte Haluk Bey de bahsetti az önce, insansız sistemlerde, insansız hava araçlarında dünya liderliğini oynamaya başladı Türkiye. Ama aslında o İHA'larla sınırlı kalmayacak. İnşallah onu bütün insansız sistemlere, uçan arabaya, otonom e, sürüş sistemlerine transfer edeceğiz oradaki bilgi birikimini. Ve sadece onda değil, pek çok alanda inşallah Türkiye'miz liderliğe oynayacak. Ay yıldızlı bayrağımızı her alanda en üst seviyede dalgalandıracağız. Ben bu zirveyi düzenleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sizlere sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalınız.
Çok teşekkür ediyoruz. Bence aslında şu an e, Uludağ Ekonomi Zirvesi'nin en keyifli anı başlıyor. Ödül törenimiz. Neden hep dedik ya gençlere vizyon verelim, e, onları motivasyonunu yükseltelim diye. Dolayısıyla şu an salondaki